Ömer şehirde oturan iyi kalpli bir gençti. Üniversiteden mezun olduktan sonra bir iş bulmak için çok uğraştı. Sonunda biraz uzak da olsa yabancı bir şirkette çalışmaya başladı. Babasının hastalanmasından sonra kardeşine ve annesine bakmaya devam edebilecek olmasından dolayı çok mutluydu. Bu sıralarda kız kardeşi nişanlanmış ve evlilik için bir tarih konulmuştu. Bu tarihi değiştirmek çok mümkün gözükmüyordu. Diğer taraftan Ömer'in çalıştığı yabancı şirketten belirtilen tarihlerin haricinde izin verilmiyor, ayın belirli dört günü izin kullanılabiliyordu. Nihayetinde kız kardeşinin düğününe katılamayacaktı. İş yerine gitmek için otobüse bindi. Biraz sonra şoför, ücretini göndermeyen bir yolcu var diye seslendi. Yolcular birbirlerine bakmaya başladılar. Bir yolcu kısık sesle Ömer'e rica etsem ücretimi ödeyebilir misiniz? Cüzdanımı almayı unutmuşum deyince Ömer o anda de ki, Rabbim kullarından dilediğine bol rızık verir ve dilediğinden de kısar. Size hayra ne harcarsanız Allah onun yerine başkasını verir. O, rızık verenlerin en hayırlısıdır ayetini düşündü. Elini cebine attı ve adamın ücretini ödedi. Adam çok sevinerek Allah ne muradın varsa versin duasında bulundu. Aradan çok geçmemişti ki çalıştığı şirketin müdürü aradı. Ömer'e falan matbaaya git, orada basımda olan bir yayınımız var, bitince onu teslim al. Biliyorum bu senin işin değil, yapan kişi hastalandığı için bunu senden rica ediyoruz dedi. Biraz önce somurtan Ömer'in o andaki sevinci görülmeye değerdi. Küçük bir iyilikle hoş edilen bir gönül ve o kişinin yaptığı duanın bu kadar çabuk icabet bulması. Yaptığın iyiliği küçümseme. Hangi amel seni kurtarır, hangisi sana Allah katında şefaatçi olur bilemezsin. Ömer arabaya binip matbaaya gitti. Yayın henüz hazır değildi. Ömer'in beklemesi gerekiyordu. Böylece Ömer bu vakitte kız kardeşinin düğününe katılabildi.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.